Merhabalar arkadaşlar. Bugün SEMrush üzerinden zararlı backlink denetimi nasıl yapılır onu göstereceğim. Ve ek olarak videonun altına e, yorum bırakarak P D F istediğini söyleyen herkese zararlı backlink denetimi nasıl yapılırın P D F halini de atacağım. Orada daha ayrıntılı olarak işliyorum konuyu. E, yani sadece zararlılar değil, kaliteli backlink çalışması nasıl yapılır tarzında bilgiler de var. Şimdi öncelikle e, projemizi ekleyip e, backlink denetimi kısmından e, bu setup'ı kurup sonuçlandırdıktan sonra e, bu kısma geliyoruz, ikinci menüye. Ardından burada dikkat etmemiz gereken bazı değerler var. Bu değerler A S olarak kısaltılan otorite skoru, T S olarak kısaltılan e, ne kadar toksik olduğuyla ilgili linkin bir skor. E, ikisi de yüz üzerinden derecelendiriliyor ve bu e, hani Google ile alakalı resmi bir derecelendirme değil, aklınız karışmasın. SEMrush'ın kendi kriterlerine göre yaptığı bir derecelendirme. Ancak tabii e, hani Google kriterlerine de çok aykırı sayılmaz. Gene faydalanıyordur tahminen o kısımlardan. Çünkü Google e, organik çalışmaları sever. E, yapay çalışmaları sevmez. Burada bazen hani mesela burada sebebi de yazar. Direkt e, çalışmanın yapay olduğu ile ilgili etiketler de oluyor. Oradan anlayabiliriz yani e, SEMrush'ın güvenilir olduğunu. Her neyse. Anchor kısmında ise bağlantı metni yazıyor. Şimdi bağlantı metni nasıl olmalı? Mesela örnek veriyorum. Bu tabii çok sağlıklı bir link değil. Ben bunu direkt reddederim de. Şimdi Google News nasıl kayıt alınır demiş. Şimdi bu eğer bu link pardon bu metin Google News nasıl kayıt olunur başlıklı yazıya gidiyorsa problem yok. Ancak e, sağlıklı olanı nedir? Genelde marka adıdır. Yani direkt mesela doğa dijital nokta com'a geliyorsa link, Doğa Dijital kelimesi, anahtar kelimesi en sağlıklı, en doğal görünecek çalışmadır. Ancak anahtar kelimelere de yapılabilir bu tür çalışmalar. Ee, sonra yani böyle genelde zaten e, bot sitelerden gelen linkler olur. Onun dışında mesela şöyle bir durum var. Buna çok değinmemişler zararlı backlink denetimini işleyen arkadaşlar. Bazı arkadaşlar kendi sitelerinden aldığı linkleri de burada görebiliyor.
Şimdi burada mesela ben teknikseo nokta com bana ait site. Kendimden örnek vereyim. Burada alakasız bir sayfadan bana link gelmiş. O yüzden bunu ben domain olarak değil de buradan e, bunu seçtikten sonra buraya geliyorum. U R L var. U R L olarak işaretleyip reddetme listeme ekleyebilirim. Çünkü o link bana niteliksiz ve alakasız bir sayfadan gelmiş. Ee, çünkü ben kendi siteme footer backlink ekledim. E, tabii çok tavsiye edilen bir şey değil. Sebebi de tam olarak bu. Hani sitenin örnek veriyorum bin tane sayfası vardır. Bu sayfaların arasından iki yüz tanesi sizin için faydalıdır. Geriye kalan sekiz yüz tanesi faydasızdır. Siz footer backlink attığınız zaman bu sayfalar sekiz yüz faydasız sayfadan da link edilmiş oluyorsunuz. Yani kendinizi bir nevi anti-S E O uygulamış oluyorsunuz. Bu noktada yapmanız gereken nedir? İlla gene footer'dan ekleyeceksiniz. Bu tür linkleri e, U R L olarak ayıklamanız gerekiyor aradan ki hani e, fayda sağlayayım derken kendinize zarar vermeyin maksat. Onun dışında diyelim ki çok yüksek sayılarda backlink, zararlı backlink var. E diyeceksiniz ki hani ben bunları filtrelemek istiyorum. Hani bu nasıl kolaylaştırılabilir? Bu şu şekilde oluyor. A S olarak kısaltılan otorite skorunu e, seçebiliyorsunuz. Yani örnek veriyorum ben sıfır yirmi arası olan otorite skoru olan e, backlinkleri seçtim şu an. sıfır yirmi otorite skoruna sahip e, backlinkleri görüyorum. Onun dışında çok ayrıntılı olarak da yani mesela link tipi var burada. Yani direkt yazı olarak mı, işte resim olarak mı, frame olarak mı, form olarak mı gibisinden e, link tipini de seçebiliyorsunuz. E, yetmiyor, kategori de var. Yani hangi tür e, kategoride geliyor bu link, onu da şey yapabiliyorsunuz. E, toksiklik skorunu seçebiliyorsunuz. Ben diyelim sıfır kırk dört arasını seçelim. Potansiyel toksik olarak geçer bu. sıfır kırk dört arasındakilere bakıyorum buradan. Ee, bana sıkıntı yaratabilecek olan varsa reddediyorum örneğin. Onun dışında tabii ki follow, no follow gibi e, etiketleri de seçebiliyorsunuz. Yani ayrıntılı bir filtreleme olayı var burada.
Öte yandan az önce e, U R L olarak gösterdiğim şeyi domain olarak da göstereyim. Şimdi diyelim ki bu bot bir site, saçma sapan bir sürü bana link göndermiş. E ne yapacağım? Hepsini tek tek incelemeye gerek yok. Bu zaten sitenin kendisi sıkıntılı yani. E, hangi birinin faydası olabilir? Hiçbirinin. E, buradan direkt domaini seçiyorum ben. E, move diyorum yani. Gönderiyorum ben bunu reddetme listeme. Diyelim ki biz işimizi bitirdik burada. Geçmemiz gereken kısım bu kısım. E, buradan text uzantısı ile biz e, reddetme listemizi bilgisayarımıza indiriyoruz. Akabinde yapmanız gereken şey e, Google Disavow aracı üzerinden bu text dosyasını normal bir dosya yükler gibi yüklemeniz oraya. E peki bunu yaptınız. Şimdi bu işlemi yaptınız. Aylar sonra tekrar backlink denetimi yaptınız. Baktınız yeni linkler gelmiş. Onları da aldınız. Tekrar aynı işlemi indirdiniz bilgisayara tekrar. E ben bunu reddetme listesine yüklerken nasıl yapacağım? Şimdi şöyle, o kısımda e, bir defa yükleme yaptıktan sonra Google Disavow'a girdiğinizde reddetme listesini değiştir var. Ancak öncesinde e, orada son listeyi indiriyorsunuz bilgisayarınıza. Son yüklenen listeyi. Sonra güncel olarak aldığınız reddetme listesini açıyorsunuz. İçindekilerin tümünü seçiyorsunuz. Kopyalayıp indirdiğinizin en altına yapıştırıyorsunuz. Ee, kaydet dedikten sonra listeyi oraya değiştir diyerek yüklüyorsunuz bu sefer. Farkı bu oluyor. Yani anlayacağınız orada bir engel listesi var. Bu listeyi e, güncelleye güncelleye ilerliyorsunuz yani.